Şarkıcı Demet Akalın'ın, oyuncu Serenay Sarıkaya hakkındaki çalkantılı yorumları başına bela oldu. Demet Akalın, sosyal medyada paylaştığı fotoğraflarını beğenmediği Serenay Sarıkaya'yı önce eleştirmiş, sonrasında geri adım atarak Serenay insan mı? Hayır insan değil. Çok beğeniyorum onu, bence ilah yani. Türkiye'de tek şeklinde konuşmuştu. Ceza verilmesine gerek duyulmadı. Sabahın haberine göre, Akalın'ın övgünün dozunu kaçırdığı yorumunun ardından bir vatandaş, dini değerleri rencide edici ifadeler kullandığını ve suç işlediğini belirtip şikayette bulundu. Savcılık ise Akalın'ın söyleminin kaba ve rahatsız edici olduğu ancak cezalandırmayı gerektirecek nitelikte olmadığı kanaatine vardı ve dosyayı kapattı. Kaynak bağlantısı, haberler nokta com blogtest.